Şelaleleriyle bir doğa harikasıdır Hakkari.
Hakkari %88'i dağlarla çevrili. Ülkemizin tam bir köşe taşı, doğunun incisi, mutlaka görülmesi, gezilmesi gereken dağlarıyla, kilimiyle, balıyla, doğasıyla, kışıyla ünlü bir şehrimiz. Ana geçim kaynağı hayvancılık, tarım ve madencilik. Hakkari, çinko ve kurşun madenleri açısından Türkiye'nin en zengin potansiyeline sahip.
Tarımsal zenginlik açısından önemli bir konuma sahip olan Hakkari, gerek tarihini, gerekse meşhur Şemdinli balıyla damak tadına önem verenlerin vazgeçilmez noktasıdır.
Hakkari'nin her ilçesinin ayrı bir potansiyeli var. Örneğin Çukurca'da tahin üretiliyor. Taş evler, Emir Şaban Camii gibi güzellikleri, yine Zap markası. Derecik'te seracılık.